Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için C H P'nin adayı kim olmalı sorusuna cevap aradık, iyi seyirler. Videoyu izleyen kimse kanala abone olmuyor, destek için lütfen abone olunuz arkadaşlar. İmamoğlu ile başlayalım, C H P'nin adayı İmamoğlu olmalı diyenler yüzde kırk beş. Mansur Yavaş ile devam edelim, Mansur Yavaş'ı aday görmek isteyenler ise yüzde kırk virgül beş. Meral Akşener Millet İttifakı'nın ortak adayı olmalıdır, diyenler yüzde sekiz virgül dokuz. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu aday olmalıdır, diyenler yüzde beş virgül altı. Haritalara geçmeden önce düşüncelerinizi yorumlarda belirtiniz. C H P'nin adayına oy verebilirim diyenlerin yoğunluk haritası. Sadece C H P'li seçmenler ile oluşturulmuş harita. Tüm seçmenler ile oluşturulmuş harita. İzlediğiniz için teşekkürler, kanala abone olup son çıkan anketler hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz, vaktiniz güzel geçsin.